Bir taraftan süreç tartışmaları devam ediyor. Bir taraftan saldırılar var. Diğer taraftan Kürt Özgürlük Hareketi ve Kürt halkı kendi çıkarlarını, kendi isteklerini dillendirmeye devam ediyor değerli izleyenler. İlk taraftan Önder Apo'nun özgür çalışır ve yaşar koşullarının oluşturulması, diğer taraftan hasta tutsaklar ve Kürtçenin statü sahibi olması için çalışmalar ve istekler, talepler devam ediyor değerli izleyenler. Manşette de yine Yeni Yaşam bunu işliyor değerli izleyenler. Halkın Kürtçe isteğinin, Kürtçe eğitim ve Kürtçe yasal statü isteğinin yerine getirmesi için manşette de yer buluyor bu haber. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta kamuoyuna deklare ettiği barış ve demokratik toplum çağrısının yankıları sürerken sürece ilişkin tartışmalar da yoğunlaşıyor. Şimdiye kadar somut bir adım atılmazken Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile DEM Parti İmralı heyeti görüşmesi sonrası beklentiler arttı. Abdullah Öcalan'ın özgür çalışma koşulları için umut hakkı en acil gereklilik olarak ifade edilirken bir diğer talep ise Kürtçe önündeki engellerin kaldırılması ve ana dilde eğitim. Tüm Kürtlerin üzerinde mutabık olduğu konuların başında Kürtçe'ye statü verilmesi yer alıyor. Komeleya Pêşvebirina Çand û Ziman Kurdigeh Eş Başkanı Mesut Kertiş, atılacak adımların en önemlisi Kürt diline statüdür. Kürt dilinin eğitim, sağlık ve akademi dili olması gerekiyor. Ana dilimizi seçmeli ders olarak görmek istemiyoruz. Kendi dilimizde eğitim alıp dilimizi ve kültürümüzü ilerletmek istiyoruz. Kürtçe'ye yönelik baskılar, yasaklar devam ediyor. Yasaklar kalkmalıdır şeklinde konuşmuş Kurdigeh Eş Başkanı Mesut Kertiş değerli izleyenler. Yine bu kapsamda aslında birçok açıklama da vardı. Dün de Eğitim Sen'in Amed'de düzenlediği Çalıştay'ın son günüydü. 2 gün üstte bir çalıştay düzenlemişlerdi. Çalıştay'ın son gününde de bir ön rapor hazırlandı. Ön raporda da yine Kürtçenin anayasal bir statüye kavuşması için acilen adımların atılması gerektiği belirtilmişti. Bu kapsamda yapılan açıklamalar da devam ediyor değerli izleyenler.